Arkadaşlar selamlar. Şimdi Atıf kardeşimizin, Vigocu kendisi benim gibi, motorunu çekeceğiz. Kendisi verdi bize ama şu an bir kamera arkası tarzı bir şey yapıyoruz böyle o yokken. <laughs> Bir atlayalım abi. <laughs> Atıf'ı çok çektik bugün, biraz da ben bineyim yani. Alet nasıl Zafer? Ha? Abi. Yani sesi nasıl çıkıyor kamerada bilmiyorum da bu tarafa gel istersen. Yani umut ettiğimiz, inşallah bir gün sahip olacağımız motorlardan bir tanesi. Şöyle bir resmimiz olsun. Egzoz yok. Egzozu stok egzoz ama yani çok sesi çok şey. Sanki egzoz varmış gibi yani gerçekten. Ne konuşabiliriz? Zaten makine kendisini belli ediyor. Yani ufaktan böyle bir muhabbet sohbet yapalım.
Krank'ı başta mı anlatayım? Keseceğiz bunu, keselim. Krank'ı başta mı anlatayım? Ne yapayım? Neyim?
Crank durumuyla alakalı şimdi şey diye kanka şimdi. Abi sen şimdi 120 hani kilometre dedin de onu yanlış anlamasınlar falan diye ben muhabbete gireyim.
Öyle deme. Ben yine konuşayım. Ara gaz vermeyin sürekli.
Yani motorlar. Tabii boştayken falan.
Yani dibine kadar ki makineyi kesiciye sokmayın. Ondan sonra 120 kilometre üzerinde fazla kalmayın. Ondan sonra makine ömürlük makine. Her türlü götürür sizi.
Ya da ne haliniz varsa görün ya da falan diyormuşuz. <laughs> Arkadaşlar selamlar herkese. Şimdi Atıf kardeşimizin yanındayız. Kendisi Vigo'da benim gibi esnaf motokuryelik yapıyor. Kardeşim nasılsın?
İyi kardeşim. Sağ ol. Memnun.
Gerçekten bu kurye camiasında piyasada en böyle görüp karşılaşacağınız adamlardan bir tanesi. <laughs> Reklamını yapmış olduk adamın. Şimdi adamda CBR güzeli var arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Yaklaş kanka. Yani <laughs>
Bana değil motora.
Şimdi aga adam motorunu çekeceğiz. Bir motovlog da yapacağım bugün.
Hadi.
Hani ufak çaplı bir tadında bir gazlayacağız. Teknik bilgileri soracağız. Kaça aldın, kaça ettin, hani memnun musun, değil misin? Böyle bu tarz. Hep scooter scooter nereye kadar değil mi? Yani hep böyle esnaf motokurye videoları falan nereye kadar?
Değil mi? Aynen.
<laughs> Böyle farklı içerikler de yapacağız yani ara ara.
Mesai bittikten sonra ben bununla geziyorum. Bütün hevesimi atıyorum yani.
Tabii.
Artık scooter scooter nereye kadar?
Yani <laughs>
Motora binimi hissediyorum sonuçta.
ben mesela şimdi konudan farklı bir muhabbet olacak ama R25 kiralamıştım. 600-700 lira falan da yani günlüğü.
Abi o makine.
Çok pahalı yani baktığın zaman. Pahalıya geliyor. Şimdi kanka sen <laughs>
Kardeşim ne gereği var ya? Gel al sür.
yani bak işte böyle arkadaşlarınız olacak abi.
Para da istemiyorum senden ya. Al kanka al götür sür ya.
Sektörde böyle adamlar olacak yanınızda.
Ha, yalnız depoyu fulle de.
<laughs> Kanka sen şimdi bunu ne zaman aldın? Ondan başlayalım muhabbete.
Bunu bir ay önce aldım. 55'e aldım.
Tamam. Kaç model abi motor?
Bu ya 2015 yanlış söyleyeyim ya 2016, ruhsata bakmak lazım ama zaten 2014'ten 2017'ye kadar bütün kasaları aynı. Çip var.
Tabii.
Tek hiçbir değişiklik yok. 2014'te 2017 hepsi aynı.
Şimdi fiyat olarak bayağı uygun almışsın abi. Şu anda almaya kalksanız herhalde bir 85 var değil mi?
Bir ay önce aldığımda da zaten 60'a temizi vardı. Ben 55'e adam model yükseltmek için CBR 500 almak için adam bunu sattı. Almadı. Bunu sattı. Şimdi geri istiyor.
Abi <laughs> verme zaten abi.
Vermeyeceğim kardeşim. <laughs> Bekle.
<laughs> Yani çok bence hani hayırlı olsun bu arada. Çok gerçekten uygun fiyat yani. Baktığın zaman şimdi bir ay öncesinde 55 liraya bir motor almak gerçekten hani imkanımız yoktu alamadık ama pişman ediyor yani insana gerçekten.
Ondan 2 ay önce 38 liraydı.
Yani <laughs> malum biliyorsunuz ülkede artık her şey böyle bir her gün zam geliyor. Her gün fiyatlar arttığı için yani ne yazık ki şu anda zor almak. Peki kanka kilometresi kaç kilometrede? Ondan bahsedelim.
Kilometresi 43. 43 binde.
43 bin ekstrası var mıdır sence yoksa 43 binde bir kaza falan bir hasar kaydı falan var mı?
Ekstrası yok ya, 43 bin. Yok yok, kazanması yok.
Yok diyorsun.
Yok yok. Her yerine ekspertiz yapıldı zaten. Hasarı falan da yok.
Anladım. Şimdi neden bu mesela? Hani neden R25 değil de bu sence yani?
Param olsa R25 alırdım ama bu da yakışıklı. Bir de az yakıyor.
Yani.
Aslında R25 alacaktı.
Sen onu aldığın zaman çünkü R25'lerin fiyatları da ortalama herhalde 10 lira fazlası falan belki yani bilmiyorum.
Yok. 80'di. Şimdi 110'dan başlıyor. Ben bunu 55 aldıysam R25 80'di.
İşte arada Yamaha abi her zaman bir uçuk ya.
Ha.
Yani,
Bu R25'le kapışacak bir makine değil.
değil mi?
Ama kasası, granajı, parça bulunabilirliği, parça ucuzluğu bakımından uygun bir makine.
Tabii. Hı hı.
Yani R25'ten her türlü daha uygun.
Lastiklerin ne kanka?
Lastikler Michelin.
Ha Michelin. Kaçlıkmış? 110. 110'a 70'miş lastiklerin. Lastiklerin çok kötü değil yani durumları baktığın zaman.
Şimdi sen bunu aldığında ekstra bir motora bir modifiye tarzı böyle eklemeler yaptın mı kanka?
Hemen söylüyorum kardeşim.
Yaptıysan hemen başlayalım. Gel abi.
İlk önce Google'a yazdım. CBR 250 aksesuar diye. Bu çıktı, far flaşı çıktı. Ondan sonra biraz ya bu başka bir şey bu.
Ama gayet güzel duruyor. Bak yakınlaştırıyor değil mi? Yani baktığın zaman R25'lerde de var yani.
Ha. Var var. Motor ayrı bir hava katıyor. Tabi ampulünü LED'e çevirirsen yolu aydınlatır. Bu normalde ışığı bayağı bir geçirgenliği var.
Hı-hı.
Kesiyor biraz ışığı.
Tamam. Yanlarda ha bunları evet aynen bunları yeni gördüm.
Sonra şunlar takıldı. Bunlar da internetten rüzgar.
Bu da güzel durmuş. Bak bayağı bir keskin bir güzel bir bakış katmış yani motora harbiden.
Evet. Aksesuar yazınca bu çıktı, bu çıktı. Sonra çok derinlere gidince şu çıktı, spoiler çıktı.
<laughs> Ama bunlar da güzel duruyor gerçekten.
<laughs> Evet.
Yani keskin ya birazcık bak şunlar mesela ben videonun öncesinde de söylemiştim.
Şu var. Şu var.
Biraz böyle bir dışarıda duruyor bu koruma takozları tarzı.
Biraz daha yanal yere düşünce motor biraz daha havada tutuyor.
Onlar biraz evet.
Tutması için.
Abi.
Normalde çıkaracağım.
Bak burada da var mesela çıkart. Şunlar da varmış.
Şey böyle. Ama bunu takınca daha kallavi duruyor.
Yani güzel duruyor bence. Tabii. Başka bir şey var mı kanka ekstra? Bakıyorum şu anda.
Egzoz var.
<laughs> Değil mi?
Fabrikasyon.
<laughs>
Şey var. Çamurluk sıyırıcı var.
Ha bak bu da güzel mesela gel bir. Yani buraya istediğin gibi bir şey yapıştırırsın yani.
Ha, resim koyabilirsin oraya tabii.
Resim mesim böyle stickers falan filan.
Özellikle oraya koydu zaten.
Tabii.
Çamurluk sıyırıcı, levha.
Değil mi?
Selesini koyarsın.
Bak şurada da mesela gene bir güzel bir şey yapıştırmışsın. Şey stickers'lar falan yapıştırmışsın.
Evet, yapışkanlar var. Aldığımda onlar vardı.
Altında var. Bak arkadaş mesela buraya da benzin deposunun kapağına da yapıştırmış. Bu elcikler falan mesela değişmiş mi acaba? Bunlar
Herhalde elcikler dediğin gibi değişmiş değişmiş.
de değişmiş galiba değil mi? Tabii.
Ya bu takılmış.
Ha rengine uymuş mesela. Hani isteyenler Repsol'e de çevirebilir motoru dediğim gibi.
Uymuş aynen.
Bunlar üzerine çok oynuyorlar yani gerçekten. Güzel modifiyeler, güzel şeyler, görüntüler çıkıyor yani ortaya gerçekten.
Ama şunları hiçbir yerde bulamazsın. <laughs> Şunu yapan göremez yani.
<laughs> Tabii.
Bir ben de görüyorum.
Maliyet ne kadar kanka? Ufaktan bahsedelim mesela. Bunların ne kadar maliyeti?
Ya bütün aksesuarlar toplasan 600.
600 lira.
Ha.
Hepsi. Ha, hepsi dahil diyorsun yani.
600 lira.
Anladım. Yani 600-700 lira güzel böyle hani renklendirebilirsiniz motorunuzu arkadaşlar. Yani bunlar üzerinde gerçekten çok herkes oynuyor değil mi? Hani güzel şekiller oluşturuyor yani. R25'ler olsun, bunlar olsun. Yani birçok kanalda da var. YouTuber'larda da var yani motosiklet kanallarında falan görmüşsünüzdür.
Ya bir motoru kendine eden dış kasasındaki rengi.
Tabii.
Rengi.
Mesela R25'lerin yeni kasaları biliyorsun.
Ha.
Mavileri güzel, mat siyahları da çok güzel. Onu da çok beğeniyorum yani gerçekten.
Efsane. Efsane.
Memnun kaldığın yanlar ne, kalmadığın yanlar ne kanka? Ufaktan bir izleyenlere onlara bahsetsek ya.
Ya memnunum motorun yakıtından çok memnunum. Az yakıyor. Yakıtı koyuyorum. 2 hafta boyunca unutuyorum.
Tabii.
Maltepe'den Kadıköy'e gidiyorum. Üsküdar'a gidiyorum. Pendik'e gidiyorum. Yani
Mesela kaç kuruş yakıyor şehir içerisinde?
Ya scooter tarzı yakıyor. Scooter tarzı.
Bunu birkaç kişiden duymuştum. Yani adamlar şu anki benzin zamlarına göre herhalde bir gene 65 kuruş falan 70 kuruş civarı.
Makine scooter tarzı yakıyor arkadaşlar. 70, 65, 70 aynen. Scooter'lar yakıyorlar.
Ama sen tabii bastığın zaman da herhalde bir
Ya bastığı zaman fırlar.
tabii.
Ama alt devirlerde ya 250 cc olduğu için tork aralığı biraz kısa. Ya 5006 devirden sonra sadece bağırıyor.
Tabii.
Gene torku düşüyor ama tork devri tam böyle 5000 7000 arası. Zaten ha, tek silindirden dolayı tabii.
Tek silindir bir de ondan dolayı tabii.
Motor zaten 250 cc racing yani.
Yani mesela tap gazda kaçı gördüm mesela bastığında?
Ya top gaz arkadaşlar buna basıyor. 170'e kadar görüyor. 170, 170, 175'e kadar görüyor. Ama makinelerin en sıkıntılı yanı eski tip blok olduğu için arkadaşlar bu makine yapacağınız en fazla 120 kilometre. Yoksa krankı patlatırsınız, size 15 milyar parça masrafı çıkartır.
Tabii patlatırsınız yani. Yani tabii.
Aslında 10 milyar çıkartır da adam açmışken onu da değiştirelim, bunu da değiştirelim. Şu parça da biraz yıpranmış derken 15'i bulduğu için ya meğersem şey oluyormuş bunlarda.
Derken tabii. Çok bastığın zaman patlatırsın yani.
120'nin üstüne 130 üstüne çıktığın zaman yağ üste çalkalıyor. Ya motorun yapısı gereği bak teknik bilgi arkadaşlar ya.
Bak mesela tabii. Şu R25 kullanan şey R25 nereden taktım şu <laughs> makine aklıma.
Sen alacaksın R25'i anladım ya.
CBR 200 inşallah <laughs> CBR 250'yi kullanan arkadaşlar falan yazar yoruma yani bütün tabii kullanıcılara.
Sen R25 alacaksın. Bunlarda crank sorunu var. Crank sorunun en büyük sebebi boşta ara gaz vermek. Çünkü yağ üste çalkalıyor. Bir de 120 km hız ve üzerinde sürekli yani 1 dakika boyunca 2 dakika boyunca gittiğiniz zaman ya ustaların çoğuyla konuşuyorum. Yağ üstte çalkaladığı için alt taraf yağsız kalıyor. Yağsız kaldığı için ısınma yapıyor. Isınma yaptığı için de krankta boşluk oluyor.
Çatlamalar matlamalar tabii.
Yani motorun torkunu aktardığı yerde. Ondan dolayı bunlarda crank problem var diyorlar. Ama ben yüzü geçmiyorum.
Hı hı.
Ya bir CBF kullanıcısı gibiyim ya. 80, 90.
Şikayetin oldu mu? Hiç böyle rahatsız olduğum bir şey oldu mu ekstra?
ABS yok.
Abi o işte evet.
ABS en büyük sıkıntı.
O harbiden sorun ya. Harbiden sorun yani.
Mesela 80'le gidiyorsun, önüne bir anda tır mı çıktı, taksi mi çıktı?
ABS. Artık böyle bir taklamakta artık böyle.
Fren yapıyorsun ama yani aklına bin tane hayal geçiyor.
O çok sıkıntı gerçekten yani.
Ha? Yani film şeridi gibi hayatın önünden geçiyor.
Tabii.
Tümsek mi gördün son anda? Tamam. Yani artık hesapla. Koltuğun üzerine zıplayacağını hesaplamadı.
Ya bunu yaşayacak olan kişiler genelde böyle motor ilk defa binip böyle heyecan yapıp değil mi?
Ha.
Binip böyle adam bir ufaktan bastığında önüne bir şey çıktığında pat kendini yerde buluyor yani çok.
Abi ABS olduğu zaman motoru durduruyor.
Tabii. ABS'nin bozulma durumları da olabiliyor bazı motorlarda ama işte en azından olmayan motora göre yani bayağı bir dezavantaj yani baktığın zaman.
Ya alıştığın zaman gene
Fren yapmayı, motor freni yapmasını bilmen lazım değil mi?
motor freni yapmayı aşırı bilmen lazım çünkü makine durmuyor.
Tabii. <laughs> O sıkıntı abi yani.
<laughs> Şundan dolayı durmuyor. Durmuyor dedim. Arkayı kilitliyor.
Tabii.
Çünkü sen duracak diye basıyorsun.
Tekeri kilitliyor. Ya arkadaşlar şimdi şöyle <laughs> teknik detaylara aslında çok girmek istemiyoruz hani. Sonuçta YouTube'da bir sürü içerik var bununla alakalı ama sadece CBR 250 yazdığınız zaman Crank'la alakalı bir dünya video göreceksiniz değil mi?
Evet.
Aslında
İnsanlar bu motoru almadan önce crank videolarını çok izliyor.
Hı. Tabii.
Motorun kendisini izlemiyor. Crank problemi izliyor.
Tabii.
Düşük kilometre almaya çalışıyor ama crank'ın ne zaman patlayacağı belli değil.
Yani motor alırken kesinlikle bu motor alırken ekspertiz yapın. Çünkü usta motorun sesini dinliyor, vuruntusunu dinliyor. Makinede bir de ABS olmadığı için arka ön durumuna bakıyor. Çünkü ABS olmadığı için motorların çoğu arkadaşlar patlak demeyeyim de şu ön teker geriye girdiği için motorlar toplanmış oluyor.
Patlak tabii tabii.
Yani eğilin bakın, altında radyatör yamuksa anlayın ki o motor önden kaza alır.
Tabii. Ya ufaktan bir değinmiş olduk yani.
Çünkü
Hani o kranktır, bu tarz mevzular.
AB dipnot.
Bu arada makineleri kötülemeye çalışmıyoruz bu arada. Yanlış anlamayın yani.
Makine kötülemek değil. Bu makine aslında demo. Hani geçiş motoru.
Tabii.
Hani bu zorlamaklık bir makine değil.
Tabii.
250 çizgi.
Ama sonuçta Honda değil mi? Baktığın zaman yani ölüsü bile para biliyorsunuz yani.
Ya Honda kullanırsın, sonra ikinci ay daha fazla ses yapmaya başlar. Bu sefer makine daha sarsıntılı çalışır. Yani makine artık motor bitmeye kadar götürüyor.
Tabii.
Yani direkt yolda bırakmıyor.
O yüzden dikkatli kullanın abi. Yani tadında gazlayın. Ben de mesela öyle çok taba gaz kullanan bir insan değilim. Ha illa ki gazlamak istersiniz ya. Yani dediğin gibi sürekli 140, 150 falan da yapmazsın yani motorla.
Ara gaz vermeyin sürekli.
Tabii.
Yani dibine kadar ki makineyi kesiciye sokmayın.
Boştayken falan.
Ondan sonra 120 kilometre üzerinde fazla kalmayın. Ondan sonra makine ömürlük makine. Her
Ya da evet arkadaşlar bu şekildeydi. Akif kardeşim ağzına sağlık. Çok sağ ol gerçekten.
Abi kardeşim. Zahmet ettin geldin.
Yani rica ederim, ne demek.
Teşekkür ederim.
Ufak çaplı böyle bir kendisinin yorumlarını aldık. Şimdi ben ufaktan bir motovlog tarzı bir şey yapacağım. Ufaktan bir gidişine minişine bakarız. Yani güzel bir görüntü ortaya çıkartmış oluruz. Biliyorsunuz yani 12 saat çalışıyoruz. Öyle ara ara kalan zamanlarda da böyle ufak buluşmalar falan filan yapıyoruz yani.
Yani.
Tekrardan sağ ol kanka. Sizi kameraya alıyorum. Kamerada görüşmek üzere. Evet, şimdi ufaktan bir kayıt başladı arkadaşlar. Bir yol çekimi yapalım CBR 250 ile. İlerleyen zamanlarda zaten bir R25 falan filan güzel bir şeyler yapacağız inşallah. Ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Benim oldu motor. <laughs>
Aynı temizlikte geçti. Hadi bak. Kimseye sat. Bak.
Evet. Ufaktan bir dönüp gelelim bakalım arkadaşlar. Umarım yol kötü gözükmüyordur yani kamera açısı. Ya insan bırakamıyor abi. Böyle makineleri kullandığınız zaman gerçekten yani bir de ne aradığınıza bağlı. Ben yani naked'ciyim normalde ama yani racing motorları da seviyorum abi. Ne yalan söyleyeyim. Aa bu arada tekrardan Akif kardeşime de teşekkür ederim. Böyle bir kullandırdı bize. Yani deneyim sahibi olmuş olduk. Ufaktan böyle bir motovlog tarzı bir şeyler yapıyoruz. Evet. Bunda bak vites göstergesi yok arkadaşlar. Hani o durum biraz şey yani. Şeyde gösteriyordu mesela R25'lerde falan var biliyorsunuz. Bunlarda vites göstergesinin olmaması biraz şey. Tabii insana böyle bir kaçıncı vitesteyim falan diye düşündürtüyor yani. <laughs> Abi tek silindir de olsa abi bastığında gidiyor ya. Bu arada arkadaşlar yani çalışıyoruz dediğim gibi. Mesaimizin geri kalan zamanında böyle bu tarz şeyler anca yapabiliyoruz. Malumunuz 12 saat çalıştığımız için kendinize ayıracak çok bir zamanınız kalmıyor abi. İleride nasip olursa belki ileride böyle bir motor alırsak ne bileyim daha çok gazlamalı videolar falan yaparız. Kanalıma da bu arada abone olup videolarımızı beğenirseniz makbule geçer. Sevinirim. Adamın motoruna da çok şey yapmak istemiyorum. Ben emanet mala çok şey yaparım yani, önem veririm. Üf! Abi. <laughs> Allah dehşet ya. Baksana koydum mu gidiyor ya. CBR 250 sahip olan arkadaşlar veya daha önceden sahip olmuş arkadaşlar yorumlarda şey yaparlarsa iyi olur. Muhabbet sohbet eder. Onlar da fikirlerini falan edinirlerse, yazarlarsa seviniriz. Kanalımız zaten küçük arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok öyle büyük kitlelere hitap etmiyor şu anda. <laughs> Ondan dolayı öyle kendi çapımızda biz de şu an bir şeyler yapmaya çalışıyoruz dediğim gibi. Bunda Akif'in dediği gibi ABS olmadığından dolayı abi fren mesafenizi iyi bilmeniz lazım. Yani motoru hani yeni aldım böyle tapagaz gideyim falan filan yapmamanız lazım. Adamın dediği gibi, yoksa bir anda Allah korusun yerde bulursunuz kendinizi. Hadi ufaktan bir basalım şurada. Allah çok keyif aldım ya <laughs> gerçekten.
Şimdi bundan inip Dio'ya bindiğimiz zaman <laughs> attan inip eşeğe binmek gibi bir şey olacak gerçekten. R25 kiralamıştık geçen ay. Onda öyleydi mesela. Bir gün boyunca full gazladık falan filan abi. Dio'ya bir bindim. Yani gerçekten attan inmiş eşek gibi bir şey oldu yani. Bunda bir tek arkadaşlar şu aynalar mesela hani şey gibi değil. R25 gibi katlanmıyor mesela. Hani bu biliyorsunuz CBR 250'lerde bu kasalarında böyle. Hani o katlanınca daha hoş oluyor mesela. Öyle bir şey olsun isterdim yani bunda ama şu anda o yok yani. Dijital göstergesi falan filan. Devir saati normal analog yapılmış. Güzel yani. 12.000 gösteriyor. <laughs> Evet. Kürkçü dükkanına geri geldik. Şöyle ufaktan adamların yanına geleyim ben. Hadi ufaktan bir basak mı son kez? Araba çıktı. <laughs> Şansa bak. Buradan döneceğiz abi. Işık da yandı. Geliyor. Ben de bu arada size amatör gibi gelebilirim. <laughs> Amatörüm zaten. <laughs> Yani A sınıfı ehliyetim var ama yani çok fazla motorumuz olmadığı için, kullanmadığımız için yani tabii biraz şey geliyor bize. Zor geliyor. <laughs> Bazen böyle ufaktan şey yapabiliyoruz yani, unutabiliyoruz. Normal arkadaşlar. Evet, motoru adama teslim edelim. Evet, bizim tayfa toplanmış. Bakalım kimler var burada bugün. Hop, selamünaleyküm.
Ben sahip yerim dağıtıyor mu?
Hop.
Bakalım videoyu çekten sonra yaklaşabiliyor musun?
Hop.
Abi içeride
Selamünaleyküm.
YouTube kanalı var. Motor videoları çekiyor.
Hop.
Motor motora çekiyor.
Kanka hayırlı olsun. Kazası belasız. Motor çok iyi. Yani şöyle şimdi hani R25'e göre kıyasladığın zaman yani tek silindir ama iyi gidiyor yani gidişi.
Güzel. Burada da 2006 model
Merhaba başkan.
İlk sahibinden.
İlk sahibinden bir Honda 600.
Adam ne var başkan? 600 lira değil mi? Merhaba başkan. 600 hep mi?
Ha bunlar da <laughs> ayrı bir olay ya. <laughs> Şey muhabbeti var ya başkan. 120 bine R25 alamadık gittik <laughs> R6 aldık falan tarzı muhabbetler var ya. Öyle yani gerçekten.
Köy bitti.
Size bakın. Adamda binlik var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Alt, binet mi ne de lan? Modelimi falan unuttum, bir şey dedi de hatırlayamadım yani. Evet arkadaşlar şimdi CBR 250 ile böyle bir ufak tadımlık bir gezinti oldu. Hani beğenirsiniz beğenmezsiniz çok size kalmış arkadaşlar. Kendi çapımıza bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Üf sesi nasıl? <laughs> Gidişi var. <laughs> Kendinize iyi bakın. Videomuza da destek olursanız çok seviniriz. Bu iki kardeşime de buradan <laughs> ne diyeyim? Kanka söylemeniz gereken bir şey var şu an. Kanalımıza abone olup tabii.
Kanalımıza abone olun.
<laughs>
Likelayın, like bombardımanı yapın.
Tabii. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.